Ne istediklerini bilmedikleri gibi onun ne sonuçlar doğuracağını da bilmiyorlar. Bugün buraya gelirken işte sosyal medyada bir gazete haberi okudum. Avrupa'dan otuz dokuz kişi gelecekmiş Abdullah Öcalan'la görüşmek için. Kimmiş bunlar? Efendim aktivistler, siyasi partilerin temsilcileri, aydınlar. O otuz dokuz kişiye bakın. İçinde bir tane Türk düşmanı olmayan, Türkiye Cumhuriyeti düşmanı olmayan, Sevr sevdalısı olmayan bir tek kişiye bile rastlayamazsınız. Bu konu iktidar ortaklarının oylamada kaldırmak ve milleti sallamak dışında, millete sallamak dışında kullanmadıkları parmakların sayısına indirgenecek kadar basit bir konu değildir. Bu konu büyük Türk milletinin onayını gerektiren bir konudur. Türk'ün rızasını gerektiren bir konudur. Onun ne düşündüğünü merak ediyorsanız da sandığı getirin ve onu Türk milletine sorun. Bu ihanet projesini onaylıyor musun yoksa onaylamıyor musun diye referanduma götürüp de sorun bakalım. Cani başı Apo'nun çözüm, çözüm süreci projesini, iktidara ortaklığını, P K K ile devletin eşitlenmesini onaylıyor musun diye Türk milletine bir sorun. Türkiye'nin çok kimlikli ve çok bölgeli bir federasyona dönüşmesini onaylıyor musun diye bir sorun. Herkese kabadayılık yapıyorsunuz. Emekliye kabadayısınız, işçiye kabadayısınız, memura kabadayısınız, gazeteciye kabadayısınız, muhalefet partilerine kabadayısınız. Haydi görelim kabadayılığınızı. Hodri meydan, cesaretiniz varsa millete çıkın da sorun bakalım. Görelim o zaman kabadayılığınızı.